Hepinize merhaba. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu biliyorsunuz Amerika'dan sonra İngiltere'ye gitti. Amerika'ya giderken bu ziyaretini bir bilim ve teknoloji ziyareti diye açıklamıştı. İngiltere ziyaretinde bu gündemine bir ek yaptı, temiz para bulmaya gidiyorum dedi. Baştan belirtelim, İngiltere'de temiz para yok. Londra tefecilerinin verdiği borçlar dünyanın en kirli paralarıdır. Kuşkusuz Kılıçdaroğlu'nun burada temiz paradan kastettiği aslında yasal paradır. Yasal para ne? Paranın yasallığının ölçüsü ne? İşte o sistem içi para olup olmamasıdır. Peki hangi sistem? Kuşkusuz Atlantik sistemi. Örneğin New York bankerlerinin ve Londra tefecilerinin kontrolünde olan bu sistemde bir ülke düşman, Anglo-Saksonlar tarafından düşman görülürse bazen ambargo uygulayarak, bazen doğrudan sistemden atarak bu düşmanlarını ya da rakiplerini paralarını kirli para, kara para haline getirebiliyorlar. Yani burada paranın temiz para olup olmamasının ölçüsü doğrudan New York bankerlerinin ve Londra tefecilerinin aslında çıkarları olmuş oluyor. Oysa asıl kirli para ya da kara para New York bankerlerinin ve Londra tefecilerinin sömürü düzeniyle ele geçirdikleri ve şimdi o düzeni sürdürebilmek üzere de bizim gibi ülkelere borç vererek kullandıkları paralardır. Yıllardır zaten AKP'yi bunun için eleştiriyoruz. IMF'ye gitmemenin karşılığında sürekli New York bankerlerinden ve Londra tefecilerinden borçlanmayı esas alan bir ekonomi politik çizgi izliyorlar. Ama bu bildiğiniz gibi çözüm değil. Tersine borcu borçla çevirme yöntemi en sonunda siyasi tavizler vermenin beklendiği bir ekonomik iflas yolu olarak karşımıza çıkıyor. AKP 20 yıldır Türkiye'yi sıcak para bulma yöntemiyle yönetti ve geldiğimiz yer ortada büyük borçluluk. Öyle bir borçluluk ki gayri safi milli hasılamızın %60'ına dayanmış bir borçluluk. Artık borcu borç bularak ödüyoruz ama ödediğimizde ana para değil faiz ödüyoruz. İşte Kılıçdaroğlu'nun temiz para söylemi bu bakımdan da önemli. İktidarın bu anlattığımız borç çemberinin zaman zaman dışına çıkarak bulmaya çalıştığı paralarla da ilgili aynı zamanda. Yani Kılıçdaroğlu aslında diyor ki iktidarın bulduğu kara paraları değil, ben gideceğim batıdan temiz para bulacağım. Şimdi iktidarın bulabildiği borçların yetmediği durumlarda ülkeye çağırdığı paralar var biliyoruz. Şimdi mesele buna tepki göstermekse bu doğru. Fakat buna tepki gösterir, buna itiraz ederken bunun sanki çaresi Londra tefecilerinin parasıysa bu da yanlış. Dolayısıyla ikisini birbirinin karşıtı gibi koymadan bir politik zemin izlemeliydi bana kalırsa Kılıçdaroğlu. Bu paralara itiraz etmek ne kadar doğruysa bunun çaresi olarak Londra tefecilerinin paralarına sarılmak da o kadar yanlış. Şimdi tabii bu yanlışlığı hani bir ölçüyle anlatmak gerekirse burada en düzgün ölçü Rıza Zarrab örneğidir. Tipik bir ölçüdür. Yani o öyle bir ölçüdür ki iktidarın girdiği ilişkileri anlatmak bakımından da bu ilişkilere konu olan isimlerin siyasal pozisyonları bakımından da öğretici. Neydi? Özetle hatırlarsak Zarrab aslında esas adam değildi. Temsilciliğini yaptığı İran'daki bir asıl para sahibi vardı. Fakat Zarrab AKP ile öyle bir ilişkiye girdi ki İran'daki asıl para sahibini de dolandırdı. AKP'nin kolaylaştırıcılığı sayesinde de hem Türkiye'yi hem de İran'ı kazıklamış oldu. Sonunda da Amerika'ya sığınmış oldu. Bundan tabii ders çıkarmadı iktidar. Tersine sıcak para ihtiyacıyla bu olaydan sonra bile işte Balkanlardan Kafkaslara, Orta Doğu'dan Doğu Avrupa'ya kadar pek çok yerden yüzlerce para sahibini Türkiye'ye davet etti. Kolaylaştırıcı fırsatlar sundu, vatandaşlık dağıttı vesaire vesaire. Böylelikle onların tırnak içinde kirli paralarını Türkiye'ye çağırmış oldu. Artık işin böyle rakiplerin ülkemiz topraklarında silahlı çatışmalarının rutinleştiği bir duruma kadar gelmiş vaziyette iş. Son olarak biliyorsunuz bir Sırp iş adamının bahçesinde de işte kazılar yapılıyordu. En son bu YouTube yayınına başlamadan önceki aldığım habere göre ne çıkacak bilmiyoruz. Fakat bildiğimiz şu, Timur Soykan'ın Baronlar Savaşı kitabını hazırlarken de görmüştük. Hakikaten Türkiye'de son dönemde bu dışarıdan davet edilen kirli para sahiplerini üzerinden öyle bir mafyalaşma, öyle bir mafyalar arası çatışmalar doğdu ki hakikaten susurluk diyenlerin, o dönemi tarif edenlerin Türkiye'siyle şimdiki kıyas bile kabul etmez hale gelmiş oldu. Her neyse, esas konuya dönecek olursak, işte bu yani Rıza Zarrab'ın şahsında simgelenen bu kara para meselesi eğer Kılıçdaroğlu'nun itirazı bunaysa ki bu kısmı oldukça doğru ama bizim eleştirdiğimiz de şu, buna itiraz ederken bunun karşılığında temiz para diye Londra tefecilerinin adı ne olursa olsun, yatırım sermayesi şu bu fark etmez, o paralara gitmek, o paraları almaya çalışmak da bir o kadar yanlıştır. Çünkü temelde sorun sıcak paracılıktır. Hani sizin sıcak parayı efendim işte kara paracılardan almıyorum ama Körfez şeyhlerinden alıyorum. Ya da Körfez şeyhlerinden almıyorum ama New York bankerlerinden alıyorum. Ya da New York bankerlerinden değil ama Londra tefecilerinden alıyorum demeniz hiçbir şeyi değiştirmez. Hangisinden alırsanız alın. İster New York bankerlerinden, ister Londra tefecilerinden, ister kara paracılardan, ister Körfez şeyhlerinden. Bunların tamamı sıcak paracılıktır ve yanlıştır. Bu sıcak paracılığın ülkemizi getirdiği yer ortadadır. Zaman zaman bu eleştirilerimiz karşısında efendim Londra tefecilerine gitmediler. Londra'dan hakikaten işte temiz para alacaklar, yatırım sermayesi alacaklar falan deniyor. Şimdi tabii Şöyle bir tanımlama yok zaten. Londra'da hiçbir borç veren ya da yatırım sermayesi verecek kişi kendisini tefeci diye nitelemiyor. Böyle bir tanımlama yapmıyor. Bizim Londra tefecilerden kastımız buradaki işte büyük para sahipleri. Bunu bizim gibi ülkelere borçtan tutun da işte yatırım sermayesi diye isimlendirilecek çeşitli yöntemlerle verenler ve karşılığında da yüklü faizler alanlar. Yani bunların adı Londra tefecisi. Siz buna Mr. Brown and Mrs. Brown da deseniz fark etmiyor. Yaptıkları işler temelde tefecilik olmuş oluyor. Buna dikkat çekmek için bunu da hatırlatmış olalım. Şimdi gelelim buradan şuna. Şimdi bu sıcak paracılık sorununu Cumhuriyet Halk Partisi'nin görmesi gerek. Sıcak paracılıkla AKP ile yarışmak, sıcak paracılıkla AKP'nin bozduğu ekonomiyi düzeltmek mümkün olmayacak çünkü. Türkiye'nin bir kamucu perspektifle Cumhuriyet ekonomisinin bugüne kadar satılmışlarının deneyimiyle yeniden kamucu perspektifte bir ekonomi politikası uygulayabilmek, üretim politikası uygulayabilmek, tarım atılımı, sanayi hamlesi atılımı yapabilmesi için sıcak paracılıktan kurtulmak gerekiyor. Sıcak parayla borcu borçla çevirmeyle gideceğiniz yer ekonomik iflastır. O ekonomik iflası bir bedeli olarak da istenebilecek büyük siyasal tavizlerdir. Şimdi bunu kuşkusuz Altılı Masa'nın bir ortağı açısından da söylüyoruz. Altılı Masa'nın ekonomi kurmayı, en başta gelen ekonomi kurmayı olarak Ali Babacan var ve biliyorsunuz özetle Ali Babacan da sıcak paracılığı bugün de savunuyor. Hatta işi özetle hani ben AKP'den daha iyi sıcak para bulurum çünkü geçmişte esas AKP'ye sıcak parayı ben buldum deme noktasındadır. Dolayısıyla iktidarla muhalefetin ekonomi politik farkı aslında bu Babacan sözlerinden hareket edersek sıcak paraya ulaşma kolaylığı, zorluğu farkından ibaret kalıyor. Oysa işte demin de söylediğimiz gibi buradan çıkması gerekiyor Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Şimdi Kılıçdaroğlu tabii Babacan konusu daha önce bir ekranda da anlatmıştım, ekranda televizyon programında. Kılıçdaroğlu biliyorsunuz bu belirli isimlere verilen elektrik işlerinin kamulaştırabileceğinin sinyalini vermişti bir konuşmasında ki çok çok önemli ve desteklediğimiz bir konuşmaydı. Fakat ne hikmetse o konuşmaya AKP'den önce Cumhuriyet Halk Partisi'nin altılı masa ortağı DEVA'dan, yani Babacan'ın partisinden tepkiler gelmişti. Babacan'ın yardımcıları ekran ekran dolaşıp kamulaştırma değil daha çok özelleştirme diye propaganda yapmışlardı.
Çünkü Türkiye'nin en büyük özelleştirme politikasını, ki özelleştirme adı altında yapılan bir yağmadır bu, kim ne derse desin. Bu yağmanın en önemli rol sahip insanlardan biri de Babacan'dı. Hatta bu öyle vahim bir roldü ki üstelik Cumhuriyet Halk Partisi ile de bunun bir polemik konusu haline meclise gelmiş olması da enteresandır. Bakın size meclis tutanaklarından bir bölüm okuyayım. 31 Mayıs 2013 tarihinde Meclis Genel Kurulu'nda Babacan iktidarın ekonomi politikasını anlatıyor ve diyor ki bizden önce 13 hükümet sadece 8 milyar dolarlık özelleştirebildi. Biz ise tam 42 milyar dolarlık özelleştirdik. Şimdi tabii bu böyle tuhaf bir açıklama, nasıl memleketi kamuya ait olanları aslında bir yağma ekonomisini açtık demiş oluyor Babacan. Haliyle de bu sözler Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerinin bulunduğu sıralarda büyük tepki görüyor Meclis Genel Kurulu'nda. Eski sendikacı ve yeni milletvekili olarak da Süleyman Çelebi oturduğu yerden Ali Babacan'a laf atıyor ve diyor ki haklı olarak Ali Bey bu övünülecek bir şey değil diyor. Bakın bu övünülecek bir şey değil. Bu kadar özelleştirdik dediği tabloyu anlatan Ali Babacan'a Süleyman Çelebi Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili olarak diyor ki bu övünülecek bir şey değil. İşte ne yazık ki 2013-2022 bu övünülecek konu değil diyen Cumhuriyet Halk Partisi'nden ne yazık ki işte Londra tefecilerinden para bulmayla övünen Cumhuriyet Halk Partisi'ne gelmiş bulunmaktayız. Şimdi bu eleştirilerimiz zaman zaman Cumhuriyet Halk Partisi tabanından yöneticilerine kadar tepki de görüyor. Efendim işte şimdi sırası mı CHP'yi eleştirmek diyenler baştan tutun da diğer bazı eleştirilere kadar. Şimdi biz bu eleştirileri niye yapıyoruz? Yani derdimiz ne? Yani Cumhuriyet Halk Partisi ile alıp veremediğimiz bir şey olabilir mi? Hayır. Biz bu eleştirileri Cumhuriyeti yıkmakta olan AKP'nin yıkılabilmesi için yapıyoruz. Biz bu eleştirileri yapmayıp da 20 yıldır olan bitenin benzerinin olmasına mı seyirci kalalım? Bizim işimiz yanlışı gördüğümüzde eleştirmek. Şu anda da yanlış yapılıyor. Londra tefecilerinden para aramak büyük yanlış. Türkiye'nin kamucu perspektifli bir ekonomi inşasına ihtiyacı varken Londra'dan temiz para aramak adı altında Londra tefecilerine başvurmak büyük yanlış. Bizim bunu uyarmamız gazetecilik, yani kamuyu, halkı bilgilendirme görevi yapmamız bakımından da zaten görevimiz.
Şimdi bu şu bakımdan da önemli. Bakın bir daha altını çizeyim. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin yanlış bulduğumuz bu politikalarını niye eleştiriyoruz? Çünkü Cumhuriyeti yıkmakta olan AKP'nin yıkılabilmesi gerekiyor. AKP'nin yıkılabilmesi için de Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu yanlışları yapmaması gerekiyor. Bu yanlışlar olduğunda, örneğin işte Ekmeleddin İhsanoğlu konusu da olduğunda eleştirdik. Ha, son tahlilde iş seçime gidince başka çaresiz bırakılınca kamu yani ne yapacak bir şey yok, oy da vermek lazım dedik. Demek durumunda kaldık. Ama neticede Cumhuriyet Halk Partisi'nin yanlışlarını yanlış olduğunu bildiğimiz konularda eleştirmekte tıpkı diğer partilere yaptığımız eleştiriler gibi bizim kamuyu bilgilendirme görevimiz nedeniyle en önde gelen görevimiz haline geliyor. Şimdi buradan gelelim şuna. Bakın Türkiye'de 20 yıldır ilk defa bana kalırsa iktidar ilk kez bu kadar seçim yarışına dezavantajlı girdi. Yani bunu anketler 6 ay, 8 ay, 10 ay önce yapılan anketlerden de biliyoruz. AKP iktidarı ilk kez bu kadar dezavantajlı girdi. Fakat bu tabloya rağmen muhalefet öyle hatalar yaptı ki bu dezavantaj yavaş yavaş makas daralmaya başladı. İşte biz bu nedenle Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaptığı tepkilere, yaptığı hatalara tepki gösteriyoruz. İşte ne oldu? Örneğin hani somut en son yaptığımız eleştiriler. Yani olmayan bir türban sorununa yasallık çözümü açıkladı Kılıçdaroğlu ve arkasından Amerika'ya gitti. Üstelik o süreçte biliyorsunuz mecliste sansür yasası görüşülüyordu. Ama meclisteki sansür yasası oturumlarına katılmak yerine Kılıçdaroğlu Amerika'ya gitmeyi seçti. O Amerika'ya gidince meclisteki Cumhuriyet Halk Partisi'nin tamamı da bu meclis oturumlarında sansür yasasına karşı gelip mücadele etmedi. Bu konu bir eleştiri konusu yapıldığında da Kılıçdaroğlu ne dedi hatırlayın. Yani nasıl olsa AKP sayısal çoğunluğuyla yasayı çıkaracaktı. O nedenle Amerika'ya gitmeyi tercih ettim dedi. Yani böyle bir şey olabilir mi? Biz bunun 1 Mart tezkeresi örneğinde hareket ederek de sayıya bakılmadan da mücadele edilmesi gerektiğini, bunun zaman zaman sonuç alabileceğini, kamuoyuyla birleşilirse bunun bir sonuca dönüşeceğini de hatırlatmıştık daha önceki yayınlarımızda biliyorsunuz. Şimdi iş orada kalmadı. Gördüğünüz gibi işte bugünkü yayınımızda da eleştirdiğimiz gibi adı temiz para bulmak olan bir faaliyetle İngiltere'ye gidilmiş oldu. Yetinilmedi, oralarda tarafçılarla poz vermek Kılıçdaroğlu tarafından ne yazık ki sürdürüldü. Daha önce de tarafçılarla pozlar veriyordu biliyorsunuz. Şimdi gitti Londra'da da bir tarafçıyla poz verdi. Bu aslında biraz da ne yazık ki tarafını işaretlemek anlamına geliyor. Eleştirilerimiz bu nedenle.
Şimdi tabii burada aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin olabilir tabii bizleri eleştirsinler. Kılıçdaroğlu'nun çizgisini eleştiriyoruz diye bizleri eleştirmesi de her Cumhuriyet Halk Partisi'nin hakkı kuşkusuz. Ama o Cumhuriyet Partililerden ricam şu. Tüm bu olanların, yani türban sorunu yokken bir yasallık çözümüyle başlayan Kılıçdaroğlu'nun şu son dönemdeki politikalarının AKP saflarında yarattığı memnuniyete bence baksanız bile bu aslında bu çizginin doğruluğu mu yanlışlığı mı konusunda öğretici, aydınlatıcı olacaktır. AKP saflarında büyük memnuniyet yaratmıştır Kılıçdaroğlu'nun türban sorununa yasallık çözümü açıklamasıyla içine girmiş olduğu çizgi. Ardından da bilim ve teknoloji ve temiz para diyerek Amerika ve İngiltere'de gitmiş olması buna eklenmiş oldu. Lütfen bu eleştirilerimizi netice itibariyle AKP'nin bu seçimde 2023'te yenilebilmesi açısından, Cumhuriyet Halk Partisi'nin hata yapıp yapmaması açısından bizim eleştirilerimiz olduğunu dikkate alınız. Derdimiz bu. Derdimiz, tekrar ediyorum, Cumhuriyeti yıkmakta olan AKP'nin yıkılabilmesi için bu eleştirileri yapıyoruz.